Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yenice'deyim. Ya. Arkadaşlar burada biraz az çok az kar var. O kadar bir şey kar var. Arkadaşlar bizi şu köpekler kovaladı arkadaşlar bizi. Şuradaki görebiliyorsunuz. Köpekler bizi kovaladı.
Cipi de çek cipi. Başta ben buna bineceğim.
Bunları işte şu şuna bindik arkadaşlar. Onunla bizi kovaladılar. Gözüküyor mu? Arkadaşlar. Jipte bizi, jipe bindik biz. Jipte bizi kovaladılar arkadaşlar arkasından. Tam köpek kovaladı. Tekerlekleri patlatıyordu. Arkadaşlar. Çok sakıncalı bir şeydi arkadaşlar. Çok korktum arkadaşlar. Allah artık yalvarırım vurarım vurarım lan sizleri.
Cip yok ki burada.
Ya.
Ama cip yok ki burada.
Hmm. Buz döksün şunları. Wow. Arkadaşlar. Şu buza bakın. Çok güzel ha.
Biz gidiyoruz.
Efendim. Video çekmeye başladım ben. Dur dur.